Vodafone, Behzat Ç. Cep Dizi'yi sunar.
Cinayetler olmasa ne yapardınız?
Biliyor musun bazı ülkelerde yılda sadece bir iki tane cinayet işleniyormuş ha. Yani intihar sayısı cinayet sayısından daha fazlaymış.
Öyle bir yerde yaşamak ister miydin?
Ben hiç düşünmedim, bilmiyorum. Sen?
İsterdim.
Niye?
İntihar etsem istatistik olurdum en azından.
O ne demek be?
Yani kimse niye intihar ettin demezdi, olağan olur.
Sence şimdi cinayet olan mı?
Ya insan hayatındaki hiçbir kırılma olağan değildir tabii. Sen hiç düşündün mü?
Neyi?
Ölmeyi. Çok acayip bir şey değil mi?
Ha.
İnsan hiç ölmeyecekmiş gibi geliyor. Sana da öyle geliyor mu?
Ha.
O kadar ceset görsem ben de alışırdım. Genel konuşuyorum. Yani bana kendimi özel hissettirmeyen tek şey trafik kazaları mesela.
Trafik kazaları.
Hı.
Neden?
E bir sürü insan ölüyor kazalarda. Bir gün kendi isteğim dışında ölürsem o da kazayla olur.
E o zaman sen karşıdan karşıya geçerken dikkat edeceksin.
Ediyorum zaten. Önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bakıyorum. Ama ben sola bakarken sağdan bir araç gelirse ya da tekrar sola bakarken gelirse.
O zaman daha hızlı bakacaksın.
elli ile geliyorsa sıkıntı yok ama yüz yirmi ile geleni ne yapacağız? Kafamı o kadar hızlı çeviremem ki.
O zaman sen de üst geçitleri kullanacaksın. Ankara'da zaten her yer üst geçit.
Ya kimsenin kullanmadığı bir şey kullanmak da insanı aptal gibi hissettiriyor.
Neden?
Ne bileyim, kalabalığa karışınca dikkat çekmiyorsun ya. Ondan herhalde. Hem sen kendin kullanıyor musun?
Ya zaten benim böyle bir problemim yok. Ben bakıyorum öyle, gözüme kestirince geçiyorum.
Sana özel olmadığını hissettiren şey ne?
Yunuslar.
Polis olanlar mı yoksa memeli olanlar mı?
Memeliler.
Neden?
Ha bir şey vardı yani böyle mobidik mobidik.
Var da o balina Yunus değil.
He. Flipper. De bizim mevzumuz Flipper'lar değil. Bizim Moby Dick'te. Balina olanlar.
Tamam.
Moby Dick.
Bir balina sana nasıl hissettirdi bunu?
Ya bu insan var ya, hep en büyüğünü öldürmek istiyor. Sırf büyük diye kafası çalışmayan bir hayvanı öldürüyorlar ya. Sadece efsane olmak için. Ben buna takılıyorum işte.
Hı.
Ha.
Ama Moby Dick'in kafası çalışır.
E çalışır ya. Bir hayvanın kafası nasıl çalışıyorsa o kadar çalışır. Yani bir kelebeğin kafası ne kadar çalışıyorsa, aa, o Moby Dick'in kafası da o kadar çalışıyor.
İçgüdüleri var.
Abi insanın da içgüdüleri var. Zevk için bir hayvanı öldüren bir adam zevk için de gider bir insanı yakar.
Kaptanın sorunu kişiselmiş biraz zaten. Yani balinanın kendisini küçük düşürdüğünü düşünüyormuş.
Ama nasıl ya? Bir insanın bir hayvanla kişisel bir problemi olmuşsa o adamdan hayır gelmez artık.
Romanın yazarını biliyor musun?
Yok, ben filmini seyrettim.
Melville. Adama sormuşlar yani bu balina neyi temsil ediyor demişler.
Bir temsil etmiyor bence.
Öyle demiş zaten. Yani ben bir deniz romanı yazdım demiş ama herkes balinanın bir şeyi temsil ettiğine inanmak istiyor işte. Tanrı, kapitalizm. Ama aslında kaptanın savaşı bunlarla yani balinayla falan değil.
Şimdi o kaptan yavaş savaşacak. Ben öyle bilmem ha. Ama sadece şunu bilirim. Okyanusun ortasında yalnız bir adam zavallı bir balığı avlıyorsa o adam artık adam değildir bence.
Balık yemeyi seviyorsun ama.
Ha. Ha. Hayatım boyunca balık yedim de balina hiç yemedim mesela.
Küçük olunca sorun olmuyor mu?
Ben sana ne diyorum anlıyor musun sen beni? Ben diyorum ki bu insanın doğasında var. Tamam eyvallah da ben zevk için öldürmekten bahsediyorum.
Kimse zevk için öldürmez. Hep bir neden vardır.
Hitler de aynı şeyi söylemiş.
Sen nereden biliyorsun?
E sen söyledin ya.
Birini öldürmek var, bir de milyonlarcasını öldürmek var. Ya fark var arada.
Şimdi bu balinayla sorunlar yaşayan biri milyonlarca insanla da sorunlar yaşayabilir. Ben bunun altını çizmek istedim sadece.
Moby Dick senin için de soykırım kafasını temsil ediyor demek.
Ya benim için hiçbir kafayı temsil etmiyor Moby Dick. Sadece özel olmadığımı hissettiriyor.
Beni affettin mi?
Sen karşıdan karşıya geçerken dikkat et. Ye şu balinayı.
Vodafone, Behzat Ç.